Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir gün diliyorum. Rojava'dan hem Şam'la yürütülen e, müzakereler hem de Ankara'yla yapılan görüşmeler konusunda çok önemli, tarihi diyebileceğimiz açıklamalar geldi. Aslında bu açıklamalar hem Şam'la hem de Türkiye ile yürütülen sürecin nasıl seyrettiğini ve geleceğin nasıl şekilleneceğine ilişkin de çok önemli ipuçları veriyordu. Rojava Dış İlişkiler Dairesi Eş Başkanı Bedran Çiya Kurd, Süleymaniye merkezli Kürtsat televizyonuna konuştu, Y N K'nin televizyonuna konuştu. Orada iç ve dış kamuoyuna dönük olarak çok önemli mesajlar verdi. Bedran Çiya Kurd daha sonra bu mesajları kendi sosyal medya hesabından da paylaştı. Söyledikleri çok önemliydi. Aslında onun söyledikleri İlham Ahmet'in söylediklerinden, Mazlum Kobani'nin söylediklerinden farklı değildi. Ancak daha bir net şekilde ifade edilmiş ve çok özel bir biçimde seçilmiş, altı çizilmiş mesajlar içeriyordu. Bedran Çiya Kurd ilk olarak dedi ki, Türkiye ile bir misak-ı milli planı yaptığımıza ilişkin iddialar tamamen asılsızdır. Şayet Şam'la yürütülen müzakereler başarısız olursa onun yerine geçecek bir misak-ı milli planı olduğuna dair bir anlaşma yok. Bu tür iddialar doğru değildir dedi. Ancak Kurt dedi ki Türkiye ile görüşmeler sürüyor. Özerk Yönetim ve S D G Türkiye Devleti ile güvenlik dosyalarını, işgal edilmiş bölgelerini, sınır bölgelerini, esirlerin serbest bırakılması meselesini diyalogla çözmek istiyor ve aynı zamanda Türkiye'nin ilettiği endişelerini, güvenlik endişelerini gidermeye çalışıyor. Türkiye ile ilgili söyledikleri buydu. Bir misak-ı milli planı yok. Türkiye ile görüşmeler sürüyor. Türkiye'nin endişeleri giderilmeye çalışılıyor. Özerk Yönetim ve S D G bu konuda çalışmalarını sürdürüyor. Ve Bedran Çiya Kurd dedi ki, S D G asla silahlarını teslim etmeyecek. Özerk Yönetim de kendini feshetmeyecek. Özerk yönetimin kurumları feshedilmeyecek. Geçici hükümetin bu anlamda politikalarını gözden geçirmesi gerekiyor diye de Şam'a aslında bir mesaj gönderdi. Suriye Devleti ile demokratik bir entegrasyondan söz etti Bedran Çiya Kurd. Bu da çok önemli çünkü bu demokratik entegrasyon aslında Öcalan'ın yeni başlattığı süreç ekseninde Türkiye'de tartışılıyor. Kuzey Kürdistan'ın, Kuzey Kürt Hareketi'nin, Kuzey Kürtlerinin Türkiye'ye entegrasyonu anlamında demokratik entegrasyondan söz ediliyor ama bunu Rojava için, Suriye için ilk defa kullandı Bedran Çiyakurt ve dedi ki demokratik entegrasyon, özerk yönetim ve S D G'nin Kuzey Doğu Suriye'deki yani Rojava'daki kurumların Suriye devletinin bir parçası olmasını sağlayabilir. Demokratik entegrasyondan anladığımız budur dedi. Kendini feshetmek yok, silah bırakmak yok, kurumları tasfiye etmek yok. Ancak <clears throat> bu birikimi Suriye devletinin bir parçası haline getirmek amacıyla yürütülecek bir demokratik entegrasyon hedefi var. Bu da çok önemliydi. Bedran Çiyakurt, Şam yönetiminin almış olduğu ve önümüzdeki ay Eylül'de yapmaya çalıştığı seçimlere de tepki gösterdi. Bunlar aykırıdır dedi. Yapılan anlaşmaya, on Mart anlaşmasına aykırıdır. Demokratik bir biçimde seçim yapılması bu şartlarda mümkün değildir. Taraflarla uzlaşmadan tek taraflı bir adım atılmasını doğru bulmuyoruz dedi. Ademi merkeziyetçi bir sistem de olmalıdır dedi. Bu bizim çözüm projemizdir diye de bunun altını özellikle çizdi. Paris müzakereleriyle ilgili söyledikleri de önemliydi. Paris'in seçilmesinin nedeni dedi, Şam'da yürütülen görüşmelerin sonuç vermemesinden kaynaklanıyor. Bunun da altını özellikle çizdi. Şam'da görüşmeler sürdürüldü ancak bu görüşmeler bir sonuç vermedi. Dolayısıyla görüşmelerin Paris'e taşınması kararı alındı. Burada da Amerika Birleşik Devletleri, Fransa ve İngiltere'nin de katkıları var. Bunların da katılımıyla müzakereler Paris'te devam edecek dedi. Müzakerelerle ilgili olarak kendi pozisyonlarını çok net bir biçimde çizdi. Aynı şekilde Güney Kürdistan Kürt partilerine de teşekkür etti. Y N K'nin ve K D P'nin Suriye geçici hükümetiyle Şam'la yürütülen görüşmelere verdiği desteğin önemli olduğunu söyledi. Buna teşekkür etti ve bütün Kürt partilerinin Kürdistan'ı bir duruş sergilemesi gerektiğinin çok önemli olduğunu, Kürtlerin kazanımlarının korunması için bunu zorunlu gördüklerini belirtti. Dediğim gibi Bedran Çiyakurt'tan gelen açıklamalar önemliydi. Bedran Çiyakurt diyor ki, Türkiye ile görüşmeler sürüyor. Türkiye'nin endişelerini gidermeye çalışıyoruz. Aramızda bir takım konu başlıkları var. Bunlarla ilgili müzakereler devam ediyor. Ancak bizim pozisyonlarımız da sürüyor. S D G'nin silah bırakması asla mümkün değil. Rojava'nın tasfiye edilmesi, kurumların tasfiye edilmesi mümkün değil. Bir demokratik entegrasyon çerçevesinde bunlar Suriye devletinin bir parçası haline getirilebilir. Anlayabildiğim kadarıyla benim bu görüşmelerden daha önceki videomda sizinle kısmen paylaşmıştım ve Bedran Çiya Kurd'un açıklamalarından da anladığım kadarıyla müzakerelerde, yürütülen görüşmelerde belli bir e, yakınlaşma sağlamış gibi. Yani bunu çok net olarak ifade edemiyorum ama benim çıkardığım sonuç bu, yanılıyor da olabilirim. Ve burada elbette İmralı'da yürütülen sürecin, İmralı ile görüşmelerin, Öcalan etkisinin olduğunu da görmek gerekiyor. İlk defa bir demokratik entegrasyondan Suriye için söz ediyor Bedran Çiya Kurd. Bunun Öcalan'ın ifade ettiği yeni konseptle çok yakından ilgisi olduğu da anlaşılıyor. Tabii çok tartışılmıştı. Aslında burada önemli olan da şuydu. Türkiye'de çok baskı yapıyordu. S D G silah bıraksın, Özerk yönetim kendini lağvetsin, feshetsin, ondan sonra gitsinler işte bu Şam'daki IŞİD artıklarına, H T Ş'ye biat etsinler diyordu. Çok diretiyordu. Bunun mümkün olmayacağı anlaşıldı. Türkiye'nin buna yönelik olarak da bir destek sağlayamadı, uluslararası bir destek sağlayamadığı da gözlenmişti. Şimdi öyle anlaşılıyor ki ne olduğunu tam bilmiyoruz. Nasıl bir anlaşma sağlanacağını bilmiyoruz. Onu da önce de sizinle paylaştım. Paris'teki görüşmeleri ve orada atılacak imzaları beklemek lazım, gerekiyor. O anlaşma ilan edildikten sonra yeni Suriye'nin nasıl şekilleneceğini hep birlikte görmüş olacağız. Fakat bugüne kadar e, hızlanan ve bir biçimde son dönemlerde oldukça hızlanan gelişmelerin bize gösterdiği bir şey var. Kürtler olmadan, Kürtlerin rızası, katılımı sağlanmadan yeni bir Suriye'nin şekillenmesi, kurulması mümkün değil. Aslında bu başından beri böyleydi ancak Türkiye buna çok itiraz etti, çok direndi. Ve öyle anlaşılıyor ki Türkiye'nin direncinin bir yerde bir geriletildiği de anlaşılıyor. Türkiye'nin belki siyaseten esnediği de görülüyor. Onu çok bilmiyorum fakat Türkiye Y P G meselesi, S D G meselesi ve Rojava meselesini şimdi bu süreçle ilgili komisyonun da faaliyete geçmesiyle birlikte bir parça gündemden de düşürmüş gibi. Bilmiyorum. Dediğim gibi görüşmelerin nasıl seyrettiğinden haberim yok. Fakat yapılan, kamuoyuna yapılan açıklamalar hem Mazlum Kobani'den hem İlham Ahmet'ten hem de bugün Bedran Çiya Kurt'tan gelen açıklamalar bize e, belli bir mesafenin alındığını gösteriyor. Umuyorum ve diliyorum Bu eksende Çiya Kurd'un altını özellikle çizdiği bir zeminde bir anlaşma sağlanır. Dediğim gibi alternatifi de yok zaten. Bunun alternatifi savaştır. Kürtler kendi kazanımlarından ağır bedeller ödeyerek elde ettikleri kazanımlardan vazgeçmek istemiyorlar. Bunun zaten zemini de yok. Buna bir gerek de yoktu. Aslında dediğim gibi Türkiye'nin katı Rojava ve Kürt düşmanlığından kaynaklanan bir tutumu vardı. Öyle anlaşılıyor ki bu tutumda bir henüz e, ayrıntılarını bilmediğimiz bir değişim gözleniyor. Açıklamalar buna işaret ediyor. Kürtler bu konudaki taleplerini daha net bir biçimde ifade etmeye ve bunu Türkiye ile görüşmelerle birlikte duyurmaya çalışıyorlar. Burada bir e, gelişme var. Önemlidir, olumludur. Umuyorum ve diliyorum dediğim gibi bu gelişmeler bir e, sonuca ulaşır. Zaten Kürtlerin öncülük etmediği bir Suriye'de Dürzilerin de, Alevilerin de, Arapların da temel haklarının korunması, güvenliklerinin sağlanması mümkün değil. Suriye'nin aslında en güçlü, en örgütlü ve en çağdaş diyebileceğimiz dinamiği Rojava'dır, Kürtlerdir. İşte onlar üzerinden umuyorum ve diliyorum bir yeni Suriye şekillenmesine giden anlaşma sağlanır. Paris bu anlamda kritik. Bu ay Paris'te yapılacak görüşmeyi büyük bir merakla bekliyoruz. Anlaşmanın hangi pozisyonda sürdürüleceğine ilişkin olarak da Bedran Çiya Kurd'un bu, bugün yaptığı açıklamalar bir zemin sunuyor. Kürtler bu zemin üzerinde hareket ediyorlar, müzakere yürütüyorlar, görüşme yürütüyorlar ve bundan vazgeçmeyeceklerinin mesajını veriyorlar. Bu konuda Güney Kürdistan Kürtleri de aslında bütün Kürtler de, diaspora Kürtleri de, dört parça Kürtler de Rojava'nın arkasında duruyor. Önemli. Umuyorum ve diliyorum burada bir arzu edilen sonuç elde edilecek. Türkiye'deki süreçle ilgili de önemli gelişmeler oldu. Aslında dün komisyon toplandı. Komisyona Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu adı verildi. Bütün partiler, İYİ Parti dışındaki partiler katıldılar. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş bir konuşma yaptı. Açılış konuşmasında dedi ki, bu süreç Kürdün de Türk'ün de bekası açısından hayati önemlidir dedi. Kürdün onurunu, Türk'ün gururunu korumamız gerekiyor dedi. Komisyonun anayasayla ilgili pek bir e, e, görevinin olmadığını da söyledi. Komisyonun yeni süreçle ilgili, P K K'nin silahsızlandırılmasıyla ilgili, geri dönüşlerle ilgili çalışmalar yapacağını mesajını verdi. İkinci toplantı Cuma günü yapılacak. Cuma günkü toplantıya Türkiye'nin İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başkanı İbrahim Kalın da davet edildi. Cuma günkü toplantıya İçişleri Bakanı, Savunma Bakanı ve MİT Başkanı da katılacak. Onlar da öyle zannediyorum. Geri dönüşler için yapılacak yasal değişiklikler için, tabii komisyonun böyle bir karar alma yetkisi yok. Sadece tasfiye kararları alabilir, Meclis Genel Kurulu'na iletebilir. Ama oradan çıkan kararın partilerin ortak uzlaşısıyla alınacağı için meclisten geçeceğini söyleyebiliriz. Bir uzlaşma var. C H P bütün taleplerinin kabul edildiğini de söylüyor. C H P bu konuda olumlu bir rol de oynuyor. Dolayısıyla İbrahim Kalın, Yaşar Güler ve Ali Yerlikaya'nın mecliste ve komisyonda yapacağı görüşmeden sonra gözler tabii İmralı'ya çevrilecek. Abdullah Öcalan da komisyonla görüşmek istiyor. Komisyona gidip bazı bir heyet gönderip İmralı'da Öcalan'la görüşecek ya da Öcalan'ı davet edecek. Davet etmesi pek bu konjüktürde mümkün görünmese de e, komisyonun e, İmralı'ya gitmesi de bekleniyor. E, öyle zannediyorum. Ali Yerlikaya, Yaşar Güler ve İbrahim Kalın'dan sonra komisyon Öcalan'ın da e, taleplerini dinleyecek. Ondan sonra öyle zannediyorum Eylül gibi bu çalışmalar bir sonuca ulaşır. Ekim'de parlamento açılacak ve yasal düzenlemeler gündeme gelebilir. Yasal düzenlemelerin şimdilik e, P K K gerillalarıyla ilgili olduğu anlaşılıyor. Fakat Kürt tarafının talepleri var. Bu anlaşmanın komisyondaki misyonun da genişletilmesini istiyorlar. Bugün Karasu'dan da bir açıklama geldi. Mustafa Karasu diyor ki komisyon iki üç ayda sadece P K K'nın silahsızlandırılması konusuyla görev yaparsa bu dağın fare doğurmuş olması anlamına gelir. Türkiye'nin demokratikleşmesi lazım. Kürt sorunun demokratik siyasal yönlerden çözülmesi lazım. Komisyonun bu konularda da görev yürütmesi lazım. Zaten DEM Parti'de dün e, komisyonun görevleri ve misyonuyla ilgili yaptığı hazırlık sonucu sunduğu bir takım öneriler falan var. Ama dediğim gibi Türkiye'nin önceliği birinci meselesi bu. Bundan sonra komisyon nasıl bir görev yürütecek onu da öyle zannediyorum Ekim'den sonra görmüş olacağız. Fakat süreç Türkiye'de de Rojava'da da müzakereler ekseninde sürüyor. Öyle anlaşıldığı gibi de bugün hem Rojava'dan gelen açıklamalar hem de Türkiye'de yapılan toplantılar çok açık bir biçimde bize şunu gösteriyor ki bir e, diyalog var, bir görüşme trafiği var, yoğun bir trafik var ve bu trafiğin bir takım ortaya çıkan, basına yansıyan sonuçları var. Onlar üzerinden bir yorum yapma ihtiyacı hissettim. Fakat dediğim gibi bir provokasyon olmaz ise, bir yeni bir engel çıkmaz ise, süreç bu şekilde ilerler ise bundan Türkiye'nin de, Kürdistan'ın da, Kürtlerin de, Türklerin de, o bölgede yaşayan herkesin de faydasının olacağını da söylemek gerekiyor. Bunu teşvik etmek, desteklemek de gerekiyor. Uluslararası alanda da önemli açıklamalar, önemli gelişmeler var. Aslında bunun için de hafta sonunu bekliyorum. E, Trump Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'le Azerbaycan Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ı davet etti. Cuma günü onlarla bir görüşmesi var. Öyle anlaşılıyor ki ve Beyaz Saray'dan yapılan açıklama da onu gösteriyor ki Azerbaycan-Ermenistan arasındaki barış anlaşmasını Trump ilan edecek. Bir barış anlaşmasının sağlandığı söyleniyor. Burada tabii Amerika'nın rolü çok önemliydi. Öyle anlaşılıyor ki Trump bunu e, ilan edecek. Bu çok önemli çünkü aynı zamanda Amerika Kafkasya'da yeni bir hamle yapıyor. Bu uzun zamandır tartışılan ve Türkiye ile İran arasında ciddi sıkıntılar, Türkiye ile Rusya arasında da gerilimler yaratan Zengezur Koridoru içinde Amerika'nın bir planı var, Amerika'nın bir teklifi var. yüz yıllık bir süre için bu koridoru kendisi e, yönetmek istiyor. Orada yerleşmek istiyor. Türkiye'nin, Azerbaycan'ın buna sıcak baktıkları da anlaşılıyor. Aslında bu hem Rojava meselesiyle ilgili hem Kafkasya hem genel olarak Orta Doğu'yla ilgili ya da küresel sistemde yeni küresel sistemin inşasına dönük olarak Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında sandığımızdan da daha kapsamlı bir anlaşmanın yapılmış olduğu da gözleniyor. Her ne kadar Türkiye'de bazı çevrelerin anti-Amerikancılığı söylemde devam etse bile bir takım kamuoyuna dönük, iç politikaya dönük bir takım açıklamalar yapılmış olsa bile hem Orta Doğu'daki gelişmeler, Rojava ile ilişki gelişmeler, İsrail ile ilişkin gelişmeler hem de bu kuzeydeki gelişmeler Amerika ile Türkiye arasında yeni dönemde ciddi bir işbirliğinin olduğuna da işaret ediyor. Trump'ın Aliyev ve Paşinyan'a yapacağı açıklama da bu anlamda önemli. Bir diğer önemli gelişme de yine basına yansıdı. Azerbaycan'da ve Kazakistan'da İsrail, İran'ı takip eden üsler kurmuş. Aslında bütün bunların Türkiye'den de bağımsız olduğunu düşünmek gerekmiyor. Türk dünyasının Amerika, İsrail, Batı dünyasıyla Türkiye'nin öncülüğünde yeni dönemde, yeni küresel sisteme gidiş sürecinde bir işbirliği içinde olacağının çok ciddi daha emareleri ortaya çıkmış. Şimdi Türkiye ile İsrail bir parça Suriye üzerinde rekabet ediyorlar ve Gazze meselesinde Türkler çok bağırıp çağırıyorlar ama öyle anlaşılıyor ki bu İran operasyonu sonrasına dönük olarak bir kapsamlı anlaşma, uzlaşma zemini sağlamış görünüyor. İranlar da bunun farkında. Dolayısıyla Türkiye'ye bu konularda pek güvenmiyorlar ve Türkiye'nin inisiyatif almasından da rahatsızlar. Dediğim gibi eğer Amerika Kafkasya'ya yerleşirse orada da dengeler değişecek. Bütün bunlar bize yeni küresel sistemin kimin öncülüğünde nasıl kurulacağı ve yeni parametrelerin ne olacağına dair de bir takım ipuçları veriyor. Bunları zamanla değerlendirebiliriz. Kısaca söyleyeceğim şudur. Rojava meselesinde müzakerelerde bir gelişme olduğu anlaşılıyor. Amerika Suriye'de bir çatışma istemiyor.
Kürtlerin e, Suriye'de devlete entegrasyonundan yanalar. Dün yine Amerika Dışişleri Bakanlığı bu konuda bir açıklama yaptı. Bu diyaloğun sürmesini istiyoruz. Şam ile S D G arasındaki diyaloğu destekliyoruz dedi ve bunun bir kalıcı barışa evrilmesi gerektiğini söyledi. Burada önemli olan Kürtlerin pozisyonudur. Kürtler de evet entegre olacağız. Demokratik bir biçimde entegre olacağız. Silahlı yapılarımızı, özerk yönetimi, S D G'yi koruyarak Suriye devletinin bir parçası haline geleceğiz diyorlar. Bunlar önemli. Sizinle paylaşmak istedim. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. İyi bir gün diliyorum.